Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, 4 Eylül tarihinde dünyanın dört bir yanında gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Tarihsel bir yolculuğa çıkıp, 4 Eylül'de meydana gelen olaylara göz atalım. Amerika'da anayasa kabul edilişi, 1781 Üzgün Yüz. 4 Eylül 1781 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk anayasası olan Konfederasyon maddeleri kabul edildi. Amerika'nın bağımsızlık mücadelesinin ardından yeni bir hükümet yapısının kurulduğu bir dönemin başlangıcını temsil eder. İngiltere ve Fransa arasındaki savaşın başlaması, 1939 Üzgün Yüz. 4 Eylül 1939 tarihinde İngiltere ve Fransa, Nazi Almanyası'na karşı savaş ilan ettiler, bu da İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine yol açtı. Kırgızistan'ın bağımsızlığı, 1991 Üzgün Yüz. 4 Eylül 1991 tarihinde, Sovyetler Birliği'nin çöküşünün bir parçası olarak Kırgızistan bağımsızlığını ilan etti. Bu tarih, Kırgızistan'ın bağımsız bir ulus olarak ortaya çıkışını simgeler. NASA'nın Galileo uzay aracının Jüpiter'e ulaşması, 1997 Üzgün Yüz. 4 Eylül 1997 tarihinde, NASA'nın Galileo uzay aracı Jüpiter'e ulaşarak bu dev gaz gezegeni incelemeye başladı. Bu uzay aracı, Jüpiter'in birçok gizemini çözmeye yardımcı oldu. Beyaz Saray'ın inşası başlıyor, 1792 Üzgün Yüz. 4 Eylül 1792 tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington, D.C.'deki Beyaz Saray'ın inşaatı resmen başladı. Bu tarih, ülkenin siyasi merkezinin oluşturulmasının önemli bir adımını temsil eder. 4 Eylül tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, insanlığın ilerlemesini, değişimlerini ve dönüm noktalarını yansıtır. Bu nedenle, tarihsel olayları anlamak ve değerlendirmek önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.